Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, denizin kenarında minik bir kulübede yaşayan balıkçı ve karısı varmış. Balıkçı tatlı, her şeyden memnun ve her şeye şükür edermiş. Ama karısı her şeyden şikayet edermiş. Örneğin balıkçı iki tane balık getirse evine, karısı neden üç tane değil dermiş. Balıkçı evine mango getirse neden erik değil dermiş. Balıkçı bir gün denizin kenarına yine balık tutmaya gitmiş. Birkaç saat beklemiş, oltasında tık yok. Birkaç saat bekledikten sonra öyle bir güç gelmiş ki oltasına, heyecanla çekmeye başlamış. Çektikten sonra oltanın ucunda sapsarı parlayan güzel bir balık varmış. Balık, "Lütfen beni öldürme, ben büyülü bir prensim" demiş. Balıkçı, "Zaten konuşan bir balığı öldürecek halim yok" demiş. Ondan sonra balığı denize salmış. Balıkçı koşarak heyecanla karısına olan biteni anlatmaya gitmiş. Karısına anlatmış. Tabii karısı yine şikayet etmiş. "Biz zaten fakiriz. Bir balık tutuyorsun ve onu da denize mi bırakıyorsun?" demiş. Birkaç dakika bekledikten sonra git o balığa bize yeni bir ev iste demiş. Balıkçı şaşırmış. Nasıl bir balık bize ev verebilir ki demiş. Ne kadar söylense yine karısını dinlemek zorunda kalmış ve denize gitmiş. Denize gittikten sonra "Sihirli balık, beni duyabiliyor musun?" diye bağırmış. Balık birden suyun yüzeyinde görünmüş. Balıkçı, "Benim karım mutlu değil." Balıkçı, balık cevap vermiş. "Öyleyse ne istiyor?" Balıkçı, "Benim karım güzel bir ev istiyor" demiş. Balıkçı cevap vermiş. "Eve git. İstediği ev artık karınındır" demiş. Balıkçı heyecanla evine koşmuş. Karısını güzel büyük bir evin kapısında beklerken görmüş. Balıkçı evin içine girmiş karısıyla birlikte. Evin içi güzel mobilyalarla, büyük şömineyle doluymuş.
Karısına sormuş. Karıcığım artık mutlu musun demiş. Karısı, hadi yemek yiyelim ondan sonra düşünürüm mutlu olup olmadığımı demiş. Yemeğe oturmuşlar ve karısı cevap vermiş sorusuna. Hayır, ben mutlu değilim. Bu ev bize çok küçük. Git o balığa beni kraliçe yapmasını söyle demiş. Balıkçı yine ne kadar itiraz etse de tekrar kendini denizin başında bulmuş. Balıkçı, sihirli balık beni duyabiliyor musun diye bağırmış. Sihirli balık suyun yüzeyinde belirmiş. Balıkçı, benim karım mutlu değil. Balık cevap vermiş. Öyleyse ne istiyor? Balıkçı, benim karım bir saray istiyor. Sarayda da kraliçe olmak istiyor demiş. <clears throat> Balık cevap vermiş tekrar. Eve git, artık karın kraliçe demiş. Balık, balıkçı heyecanla evine koşmuş. Balıkçı evine gittiğinde bir de ne görsün? O güzel ev yerine kocaman bir saray görmüş. Sarayın içine girdiğinde karısını tahta otururken görmüş. Karısına, karıcığım artık kraliçe oldun, mutlu musun demiş. Balıkçı bu soruyu sorarken tereddüt etmiş biraz. Çünkü emin değilmiş mutlu olup olmadığından. Karısı, hayır, madem kraliçe yapabiliyor o zaman imparatoriçe olmak istiyorum demiş. Balıkçı tekrar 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 ne kadar itiraz etse de yine kendisini denizin başında bulmuş. Sihirli balık, beni duyabiliyor musun? Demiş. Balık tekrar suyun üzerine çıkmış. Balıkçı, benim karım mutlu değil. Balık cevap vermiş. Öyleyse ne istiyor? Balıkçı, benim karım imparatoriçe olmak istiyor demiş. Balık cevap vermiş. Eve git, karın artık imparatoriçe. Balıkçı heyecanla eve gitmiş. O saray yerine daha büyük bir saray görmüş. İçine girmiş ve bir sürü soylu karısının önünde oturuyormuş. Karısına yine tereddüt ederek sormuş. Karıcığım artık mutlu musun demiş. Karısı, çok yorulduk hadi gidip yatalım demiş. Balıkçı üzgün Yatağa gitmiş ama sabahtan beri koşturduğu için bir kafasını koyduğunda direkt uyumuş. Karısı hiç durur mu? Balıktan ne isteyeceğini düşünmüş. Haftalarca uyuyamamış. En sonunda uyumaya karar vermiş. Ama tam uyuyacağı sırada güneş doğmuş. Bu balıkçının karısı sinirlenmiş. Balıkçı, balıkçı uyan demiş. Balıkçı heyecanla uyanmış. Bir şey olduğunu zannederek uyanmış. Karısı ise balıkçı ben güneşi ve ayı kontrol etmek istiyorum. Yani en güçlü olmak istiyorum demiş. Balıkçı yeter artık. O balık bunu yapamaz demiş. Yine ne kadar tereddüt etse de kendini denizin başında bulmuş. Karısı sarayda beklerken onu balıkçı, sihirli balık beni duyabiliyor musun? Diye bağırmış. Balık tekrardan suyun üzerine çıkmış. Balıkçı balığa benim karım hala çok mutsuz demiş. Balık öyleyse ne istiyor demiş. Balıkçı benim karım en güçlü, yani ayı ve güneşi kontrol etmek istiyor demiş. Balık cevap olarak eve git, karın artık en güçlü demiş. Balıkçı yine ne kadar tereddüt etse de mutlu olup olmadığını sorgulasa da eve doğru gitmiş. Bir de ne görsün, her yerde aramış karısını, aramış, bulamamış karısını. Sonra balığın yanına koşmuş. Sihirli balık, beni duyabiliyor musun? Diye bağırmış. Balık suyun yüzeyine çıkmış. Karıma ne yaptın sen? Demiş. Balık cevap olarak karın en güçlü olmak istemişti değil mi? Ben de karını en güçlü yaptım. Balıkçı en güçlüyü kimse göremez bu hayatta demiş. Balıkçı cevap olarak yalvarırım karımı getir lütfen demiş. Balık cevap olarak balıkçı üzgünüm ama bir dileği geri yerine getiremem demiş. Balıkçı çok üzülmüş ama aklına bir fikir gelmiş. Senin hayatını ben kurtardım ama sürekli karım için dilek diledim. Bu sefer kendim için bir dilek dileyeceğim demiş. Balık evet çok mantıklı demiş. Balıkçı ben karımın mutlu olmasını istiyorum balık demiş.
Balık cevap olarak eve git. Karın artık mutlu olmak için her şeye sahip demiş. Balıkçı koşarak çok heyecanla eve gitmiş. Bir de ne görsün, karısını ilk evlerinde kapısında onu beklerken görmüş. Balıkçı karısına sarılmış. Karısı da demiş ki, mutluluğun parayla satın alınmayacağını öğrendim. Çok üzgünüm balıkçı demiş ve mutlu bir hayat yaşamışlar. Masalımız burada bitti. Bir sonraki masallarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.